Tuzlu ayran ama yani enerji <laughs> yapıcı bir şey lazım bana.
Tamam, bu tansiyonunu yerine getirecek.
Tansiyonluk bir şey var mı emin değilim. Var.
Var oğlum senin de var.
Elin titriyor mu?
Elim titriyor.
Ya ayva mı amına koyayım? Ayva mıydı enerji?
Ener enerji verecek bir şey ne olur oğlum? Muz yok.
Evet.
E, bar falan da yok.
Oğlum. <laughs> Ayva.
Kuru incir falan da yok.
Ayvanın ayva, ayvanın öyle bir şey yok.
Ayva meyve.
Ayva en azından biraz doyurur anlamında söylüyor ya.
Meyve enerji verir.
Oğlum yoğurt işte, yoğurt, ayran aynı şey. Mantıkta ilerle. İstiyorsan çok az şekerli yoğurt falan aynı bu.
Şeker mi? Şeker bu adamın bir numaralı düşmanı lan.
Ayvanın üstüne tuz atacak. Atmayacak mı?
Şeker şu an
Ayvanın üstüne tuz atacağım biraz.
Onur Onur AK Parti ise şeker C H P şu an lan. <laughs>
O çok yoruyor beni ya.
Yorum anlamıyorum.
Ay ay.
Tamam abi sen beni tedavi et. Sana kendim bırakıyorum.
Al.
Beni onar. Peki.
Gerçekten. <laughs>
Tedavi, tedavi hiç olumlu cevap vermiyor.
Tedaviye Hatay'dan getirdi.
Aynen aynen. Kömme getirdim sana. Kömme. Her şeyin çözümüydü.
Evet, bir de bize biraz spordan bahseder misin Onur? Sporunun.
Sporum genel anlamda çok iyi gidiyordu üç haftadır.
Evet.
Ama bugün beklenmeyen şeyler oldu.
Bugün bugün <laughs> bugün galiba çok ağır bir idmanım varmış.
Bayılıyordum.
Orçun da öyle söyledi.
Çok ağırdı. Çok ağır bir idmandı. Ben eğer bu idmanın bu kadar ağır olduğunu fark etseydim yapmazdım.
<laughs>
Yapmaya <laughs> başladığımda anladım.
Büyük ihtimal şey yapardı değil mi? Geç, atla, atla, geç.
Tabii tabii yapmaya, yapmaya başladığımda anladım. Yoksa bir turunu falan ben silerdim bunun kafamda.
Ne, ne vardı? Ne verdiler?
Bir kere bisiklet var. Crunch yani yirmi tane.
Bisiklet mi? Bisikleti nerede yapıyorsun?
Şöyle abi şu hareket.
Ha, o şekilde. Evet.
yirmi tane ondan, yirmi squat, yirmi şu dizini yere koyuyorsun, kalkıyorsun, dizini yere koyuyorsun.
Ben de dedim. Tamam. Ay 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 tamam.
on tane on tane ayaklarımdan güç alıp belimi bir sağla bir solla tek tek yapmak.
Onlar da çok zor hareketler. Tamam. Aynen.
Bunlardan üç.
Bunlardan kaç set?
üç tur bunlardan.
üç tur mu?
Evet, squat çok zor.
Niye lan, squat güzel. Keyifli bence. Ben squat'ta çok zorlanmıyorum.
Ya altmış tane squat da az değil yani.
altmış az değil aynen. Yani otuz kırklar falan. Yine başlangıç seviyeleri için de.
onar tane falan veriyordu. Bugün yirmişer tane vermesi beni bitirdi ya.
Hmm, aynen yavaş yavaş tempoyu ayarlamaya çalışıyor.
Bak pazartesi gününden itibaren P B'ni geç diye şeyler vermeye başladı bana.
Allah Allah.
Gösteriyorum şimdi sana. Pazartesi. P B'ni geç. Aura. Aura. dört beş dakikada en yüksek tempo. Maksimum tempo.
Biliyorum aynen.
Jumping jacks. Senin hani yapamadığın var ya en basit.
Evet, evet.
Squat. İkisinden
Ayağımdan dolayı yapamıyorum ben. Öyle şeyinden değil.
dört tur yapacaksın. Bir on yirmi. on on
Kaç veriyor?
Anasını ama.
Kaç veriyor?
doksan tane squat.
doksan squat veriyor. Sen pazartesiden sonra ölüyorsun o zaman. <laughs> Pazartesiden sonra büyük ihtimal çarşamba ya da perşembeye kadar senin bir kere bayıldığını görürüz burada, biliyor musun?
Ya <laughs> muhtemelen ben yarın bayılacağım. Eğer dünyanın en iyi etkinliğini yapmak istiyorsan yanına çekirdek fıstık al, beni izle.
Aynen aynen. Hayır, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben de Orçun'la konuşacağım. Giderken salonun ortasına bir tane gizli kamera koyacağız.
Aynen. Yarın yalnız bu böyle olacak iş değil ya.
Aa, çok iyi.
yirmi squat, kırk squat, yirmi squat daha.
Ya şeyde bak, o Freeletics'te bir kere şeyi aceleyle bitirmeye çalışma.
seksen.
Dinlenme şeylerin sürelerini uzun tut bazılarını, yani turlardan sonra. Orada yirmi saniyeler veriyor ya.
Ama şey ya işte orada da. Nabzını ne kadar yüksek tutarsan şey o kadar yağ yak, yağ yakıyorsun.
Yani ta hızlı bir şekilde aynen yağ yakma olayları falan. Ya tamam, sen onlarla çok ilgilenme. Sen hareketleri yavaş da olsa doğru yapıp bitirmeye çalış.
P B'ni geç şeymiş. Personal best. Yani kendinle yarıştırıyor seni.
Aynen.
Süre.
Bana da demişti.
De yarın doksan tane squat yapma ihtimalim benim yok herhalde ya. Evet.
Ay, ay, evet.
Ya.
Gerçekten spor dolu bir günden ee, parçalar ve şeyler paylaştık. Teşekkürler Onur.
Rica ederim.
Yani YouTube kanalım senin <laughs> sporlu kanal.
Sporla kalın.
<laughs> YouTube kanalın senin şeyin oldu biliyor musun? Senin kanalın. Yani yüzde yetmiş iki oranında senin videoların var.
Bayağı aynen. Yüzde gerçekten öyle.
Yani diğer arkadaşlarıma zaman ayıramıyorum.
<laughs>
<laughs> Evet, kendine iyi bak.
Görüşürüz.